Karamelize soğan. Üstüne ay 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 ay. Antrikot. Üstüne çıtır ekmek koyduk. Hadi bir daha keselim bakalım. İşte bu. Burger Kit. Abilerim, ablalarım, herkese selam ederim. Bugün hamburger günü. Evde hamburger yapacağız ama evde hazır hamburger yapacağız. Şimdi bu son dönemde özellikle karantina döneminde kit mevzu çok tuttu. Kit nedir? Kit sevdiğiniz ürünlerin pişmemiş halde bu şekilde vakumlanmış olarak adresinize gelmesi ve de sizin malzemeleri birleştirip evinizde istediğiniz gibi o sevdiğiniz yemeği yapmanız anlamına geliyor. Şimdi bugün hamburger kitimiz var ve de hamburger kitini çok sevdiğimiz Cezzar Steakhouse'dan aldık. Burada ekmeklerimiz var. Burada köfteler var, peynirler var efendim. Antrikot füme var. Burada da soslar var. Ketçap, mayonez var ve de karamelize soğan var. Şurada da benim kendi barbekü sosum var. Şimdi bunları nerede yapacağız bir de ona bakalım. Bugün kömür ızgara kullanmıyoruz. Böyle bir elektrikli ızgaramız var. Philips marka. Bunun alt tarafında, şimdi ters taraftan çıkıyor, gösteremeyeceğim. Alt tarafında bir su haznesi var. Şimdi buralarda etleri yapıyoruz. Etin yağı da bu kanallardan aşağı iniyor. Ve de suya damladığı için de çok fazla duman çıkmıyor. Hani dumansız olarak geçiyor ama tabii ki sıfır duman mümkün değil ama dumanı azaltıyor. Böyle bir tertibatımız var. Köfteleri bunda yapacağız. Köfteyle beraber tabii ekmeği de kestikten sonra şöyle bir dokunuş yapmak istiyorum. Ekmeğin iç tarafına da tereyağı süreceğim ve buraya basacağım. Burada da birazcık içini kıtırdatacağım. Artık çok acıktık. Hadi başlayalım. Arkadaşlar bu kitlerin güzelliği ne biliyor musunuz? Bunlar şimdi vakumlu olduğu için geldiği gibi doğru suyun altına ve de yıkamaya başlıyoruz. Sonra açacağız vakumu ve de malzemeleri tek tek alacağız. İşte güzellik ve kolaylık burada. Ekmekleri yıkıyoruz. Şimdi malzemeleri temizledik. Efendim vakumlarından çıkardık. Bakıyorum yavaştan ızgarada kızmaya başladı. Köfteyle başlayacağız. Şimdi köfteyi şöyle göstereyim size.
Köfte hakkında söylemem gereken bir şey var. Şimdi öncelikle yağ oranı görüyorsunuz. Az yağlı falan değil. Hani burada yağ demek lezzet demek. O yüzden orta yağlı, orta üstü yağlı hatta. Yani burger için ideal bir yağ oranı. Kıymanın gayet iri parçalar halinde olduğunu görüyorsunuz. Bir de şöyle göstereyim. Bak şöyle biraz detaya girelim. Et hakkında şunu söyleyebilirim. Bakın. Çok kırmızı etler de var. Arada birazcık böyle kahverengi etler de var. Yani bu şu demek. Hayvanın değişik yerlerinden alınmış etler olduğunu gösteriyor ki bir hamburgerde, bir hamburger köftesi için aslında bu gayet ideal bir durum anlamına geliyor arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi yavaştan başlıyoruz. Haydi bakalım. Başladık. Şimdi ızgarada, ızgara hangisi olduğu fark etmiyor. Şunu söyleyebilirim. Minimum müdahaleyle bu eti pişirmemiz lazım arkadaşlar. Bu ne demek? Yani hani bir dakika sonra öbür tarafını çevireyim, biraz olsun, biraz sonra bir daha çevireyim olsun, olmayacak. Bir kere müdahale edeceğiz, bir kere çevireceğiz. Bu tarafını 3-4 dakika pişireceğiz. Öbür tarafını 3-4 dakika pişireceğiz. Yüzeyi böyle mühürlenecek, hafiften böyle bir kıtır bir katman olacak. Ondan sonra işi bitireceğiz. Tamam mı? Şimdi bu arada oh, çok güzel kokmaya başladı. Yavaştan bak yağlar da eriyor. Ama buradaki kritik noktayı az sonra size göstereceğim. Ben bu arada ekmekleri de hazırlayayım. Ekmeklerin de içine tereyağı süreceğim ve buraya basacağım. Çıtır çıtır olacak. Bak şimdi görüyorsunuz değil mi? Hiç çevirmedim. 2 dakika falan oldu. Ve yavaş yavaş alttan başlayıp böyle yarılara doğru renk değiştirmeye başladı. Hiç dokunmadım ama bak şöyle bir göstereyim size. Hadi dokunalım. Bak, bak, bak çıtır. Görüyor musun? İşte bu kabuğu istiyoruz arkadaşlar. Bu kabuk olmazsa olmaz. Biraz sonra çevireceğim. Öbür tarafı da aynı şekilde pişireceğim. Bu arada peynirleri de ekleyeceğim. Ha, bir de soğan da var. Dur ya. Bir yandan çekim yapıp bir yandan pişirmek de zor oluyor. Ama yapacağız. 3 dakikayı geçtik. Artık çevirelim mi? Hadi çevirelim. Bak. Bak. Görüyor musun? Evet. İşte. İşte. Bak. Sesi duymuyorsunuz ama orada bir kabuk var. Devam. Şimdi bu arada ekmeklerin de içini tereyağladım. Ekmekleri de ızgaraya basıyorum. Hadi bakalım. Sen de. Sen de biraz kızar. Az sonra bunun üzerine peyniri de koyacağım. Hep beraber eriyecekler. Ekmeklere bakalım. Of of of, görüyor musun? Ekmekleri görüyor musun? Vay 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 vay. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? Şu güzelliğe bakar mısınız ya?
Cızırtılar fena. Hani derler ya 32 kısım tekmili birden diye. İşte 32 kısım tekmili birden burada. Evet. Köfte oluyor. Üstünde cheddarlar. Burada karamelize soğan. Burada da ekmekler. Mis. İyice kızarmaya başladı bunlar da. Şimdi yaklaşık bir iki dakika içinde hepsini bir araya getireceğiz. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Bak şimdi. Altta tereyağı, ketçap, mayonez. Bak. İyice erittik yavruyu. Dur bir dakika. Bak. Karamelize soğan. Üstte de burger. Allah Allah. Bak şimdi bir de keselim, bir de ortasından bakalım. Evet. Heyecan dorukta. İşte. Bak. Arasını gördün mü? Hafif pembe. Sulu sulu böyle. Efendim afiyet olsun. Şöyle göstereyim. Bak hafif pembe kalmış et. Altta karamelize soğan. Üstte erimiş peynir. Hem de peyniri ekmek de hafiften böyle içine çekmiş. Şahane görünüyor değil mi? Vay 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 vay. İşte hamburger budur arkadaşlar. Çok kolay. Cezzar Steakhouse'da burger kit. Alın evinize götürün. Evinizde kendi usulünüzce mis gibi yapın. Çekimler arasında baktım sıçrayan yağlardan kameranın camı birazcık şey olmuş, yağ olmuş. Onu tekrar temizledim. Ya ben şu görüntülere dayanamıyorum ya. Görünce böyle tekrar tekrar çekesim geliyor. Bak şimdi bak. Bak. Wow, wow, wow. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Bak. Kabuğu gördünüz mü? Şahane. Şahane. İkinci geliyor. İkinci burgerde bu sefer ilkinde unuttuğum füme antrikotu da koyacağım üstüne. Az sonra onu da göstereyim. Ondan sonra bitireyim. Hadi bakalım. Vallahi esas şimdi oldu işte. 32 kısım tekmili burada arkadaşlar. Bak. Antrikot da geldi. Burada benim cam gitti. Evet. Evet, peynir oluyor. Soğan burada. Ekmeğe bakalım. Amanın ekmek demiş. Hadi bakalım. Antrikot incecik zaten. Antrikot tamamdır. Onu bir alalım kenara.
Soğanı da şimdi yerine alalım. Heh, oldu. Görüntü kalitesi yerine geldi tekrar. Evet, az kaldı. Çok az kaldı. Şuna bir bakalım mı? Bak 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 bak. Kıtır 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 kıtır. Mühürlü falan. Şu peynirler erisin, onu bekliyorum. Peynirler eridiği anda tamamdır. Evet, işlem tamam. Bak. Bak bak bak. Aldık. Koyduk. Üstüne karamelize soğan. Üstüne ay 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 ay. Antrikot. Üstüne çıtır ekmek koyduk. Hadi bir daha keselim bakalım. Haydi bakalım. İşte. İşte bu. Burger Kit.